Hüdapar'ın hemen yayınımızın başında belirtmiştik değerli izleyenler. Bir taraftan bütün il başkanlıklarında, ilçe başkanlıklarında saldırıların başladığı günden bu yana basın açıklamaları oluyordu. Sokaktaydı Hüda Par ve şimdi de Diyarbakır'da 3 farklı noktada resim sergisi düzenliyor Hüda Par. Arkadaşımız Serhat Aslan da serginin düzenlendiği alanda sözü kendisine bırakıyoruz.
Hadi Aydemir, şu anda Diyarbakır merkez ilçesi olan Kayapınar'dayız. Kayapınar'da Diyarbakırlar bilirler, Ceylan AVM'nin önündeki kavşaktayız. Tabi her yıl olduğu gibi yine terör şebekesi Ramazan ayında yine mazlum Filistin ve Gazze halkına bombalarla saldırıyor. Ve oradaki kardeşlerimiz çok sıkıntılı ve çok zor bir süreç yaşıyorlar. Tabi bu vahşete İslam dünyasından çok ciddi sesler yükselmeye başladı. Balkanlardan Avrupa'ya, Afrika'dan diğer kıtalara kadar dünyanın her yerinde neredeyse Müslümanlar ayaklara kalkmış durumda ve Müslümanlardan çok ciddi bir tepki var. Tabii yine ülkemizde, bölgemizde çok ciddi tepkiler var İsrail'in bu vahşetine karşı. Bu tepkilerden tabii ki de en önemlileri Hüda Par İl Başkanlıkları kendi bulundukları illerde, merkez bölgelerde, merkez yerlerde çok güzel ve çok anlamlı ve farkındalık kazandırabilecek Kudüs'le ilgili etkinlikler düzenlediler. Binlerce, on binlerce insanların konvoylara eşlik edebileceği etkinlikler, konvoylar düzenlediler. Aynı zamanda yine Ramazan ayında basın açıklamalarıyla, teravih namazlarıyla, efendime söyleyeyim konut dualarıyla birçok etkinlikler organize ettiler. Yine bugün dediğimiz gibi bir farkındalık adına, bir farkındalık yaratmak adına Hüda Par İl Başkanlığı Ceylan Karavil AVM'nin önünde büyük bir resim sergisi açmış durumda. Biz de şu anda bulunduğumuz yerde resim sergisindeyiz ve resimler hepsi dizilmiş durumda. Buradaki arkadaşlar çok ciddi bir çalışma içerisinde ve şimdi yanımızda Hüda Par Kayapınar İlçe Başkanı Mehmet Demir Bey var. Kendisinden bilgi alacağız. En azından resim sergisiyle ilgili bilgiler alacağız. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Siz de hoş geldiniz.
Hoş gördük. Efendim hemen sorumuza geçelim. Nasıl olacak etkinlik? Saat, hangi saatler arası olacak? Yani saat en azından akşam kaça kadar olacak? Ve ne zamana kadar bu devam edecek? Buyurun.
Allah razı olsun öncelikle. Teşekkür ediyoruz. Tabii bugün biz 11 itibariyle başladık bu etkinliğimize. İnşallah bu akşam saat 6'ya kadar devam edecek. Tabii vatandaşlarımız yavaş yavaş gelmeye başladı. Allah'ın izniyle bu etkinliğimiz tabii daha henüz yeni başladık. 3 gün süreyle devam ettireceğiz inşallah.
Gereken izinler zaten alınmış. Vali Bey'le de görüşmeler yapıldı. Çok şükür bu konuda herhangi bir sıkıntımız yok. Herkes olduğu gibi Vali Bey de duyarlılık gösterdi. Ve vatandaşlarımızı da şu anda biz buraya yavaş yavaş davet ettik. İnşallah 3 gün boyunca süreceğiz.
Peki Mehmet Bey, 3 gün boyunca burada mı olacak etkinliğimiz?
Hayır, etkinliğimiz değişik, Diyarbakır'ın değişik yerlerinde olacak. Malumunuz merkez ilçelerimiz var. Bugün Kayapınar'dayız. İnşallah yarın Yenişehir'de olacağız. Daha sonraki günde Sur ilçemizde inşallah bu resim sergimiz devam edecektir inşallah. Bütün vatandaşlarımızı tabii ki bu arada bekliyoruz.
Peki bu çalışmayla ne amaçlanıyor? Yani nasıl bir farkındalık oluşmaya çalışılıyor?
Evet. Allah razı olsun. Tabii ki burada amacımız elbette ki başta Filistin halkının yanında olduğumuzu elbette ki onlara hissettirmek. Bu bizim bir görevimizdir. Çünkü Rabbimiz malumunuz bütün Müslümanları kardeş etmiş. Herhangi bir Müslüman dünyanın herhangi bir köşesinde eğer zulmü görüyorsa bir Müslümanın buna sessiz kalması mümkün değil. Biz de yerimizde duramazdık. O yüzden inşallah kardeşlerimizin yanında olduğumuzu onları hissettirmek amacıyla şu anda burada bulunuyoruz. Tabii aynı zamanda yine İsrail'in zulmünü, Yahudilerin zulmünü bütün dünyaya duyurmak adına en azından sesimizi ulaştığı yerlere kadar duyurma amaçlı buradayız. Malumunuzdur. Yani Yahudiler tarih boyunca sürekli katliamlar gerçekleştirmiş. Bugün de bu bebek katilleri, yine İsrail terör devleti kendine yakışanı yapmıştır. Fakat biz de üzerimize düşeni elbette yapacağız. Şunu söylemeye çalışıyorum. Belki Yahudiler kendi çok güçlü göstermeye çalışıyor ama aslında Rabbimiz onları ihbar etmiş malumunuz olmak üzere. Bunlar belki dünya hayatına en düşkün olan insanlardır. Kur'an-ı Kerim'in tabiriyle bunların her birisi 1000 yıl yaşamak istiyor. Çok dünyaya düşkündürler, çok korkaktırlar. Bundan dolayı hiçbir Müslüman bunların zulmüne karşı sessiz kalmamalıdır. Bakın şöyle tarihte insan örnek verecek olursak Yahudilerle ilgili hakikaten yani ne zaman bir güçle karşı karşıya gelmişlerse arkalarını dönüp kaçmışlar. Bunlar ancak sağlam kalelerle Müslümanlarla savaşabilir. Nedir? Efendim kalelerin arkasında, uçaklarda, tabi bugün maalesef kardeşlerimiz üzerine bombalar yağmaktadır. Dolayısıyla bunların zulümlerini elbette ki bütün dünyaya duyuracağız ve bunlar hiçbir zaman sessiz kalmayacağız. Buradaki resim sergimizin amacı da bir farkındalık oluşturmak. Resimlerle en azından insanların gönül dünyasına hitap etmek. Burada ressamlarımız var. Burada canlı canlı resimler çizecekler. Bu arada bütün resme ilgisi olan bütün kardeşlerimizi de buraya davet ediyoruz. Alana davet ediyoruz. Herkes kendi duygularını resimlerle ifade edebilir. Şu anda böyle bir çalışmamız sürüyor inşallah.
Peki, çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Evet değerli izleyenler, dediğimiz gibi Diyarbakır Ceylan AVM Alışveriş Merkezi'nin yanındayız ve resim sergisi orada var. Tabii bu arada başkanımızın da dediği gibi buraya resimler gelmiş, ressamlar gelmiş, ünlü ressamlar gelmiş. Burada canlı bir şekilde Kudüs'te yapılan zulmü, Kudüs'te yapılan vahşeti tuvallerine yansıtacaklar inşallah.
Bizler de bir kez daha buradan Diyarbakır halkını resim sergisine bekliyoruz efendim. Hadi Aydemir, teşekkür ediyoruz.